Evet, Türkiye İstatistik Kurumu bazı ilçelerin il olma potansiyeli olduğunu açıkladı. Kahta ilçesi de bu ilçelerin arasında. Kahtalılara soruyoruz, bakalım Kahta il olmalı mı? Evet, siz bir Kahtalı olarak Kahta'nın il olmasını ister
Kahta'nın il olmasını isteriz. Yani şu an diğer ilçelere göre daha erken il olması lazımdı ama öğrendiğim kadarıyla mesafe kısa olduğu için şu anda il olmaya müsait değil. Ama normal olarak büyüklük olarak çok ilçeden büyük. Yani önde İskenderun'dan sonra Tarsus'tan sonra Kahta gelir. Bunda artık zaman bekliyor.
Kahta il olabilir. Valla Kahta il olursa daha güzel işler olduğunu tahmin ediyorum yani.
Yani il olmasını istiyoruz ama e, Adıyaman mesafesi otuz üç kilometre olduğu için olmuyor.
Çoktan olması lazım. Hani il olursa işler de çoğalır. Hani millet dışarıya gitmez artık. Hani dışarıya gitmediği için de kendi memleketinde, kendi toprağında çalışır.
Bence olmalı. Depremden sonra bir sürü kişi geldi. İl yapmamaları bence saçma. Bayağı bir gelişti. İnsanlar çoğaldı mesela, bazı yerler yaptılar. Daha gezmelik alanlar oldu. Çok güzel oldu.
İl olacaksa her şey yükselecek, fiyatlar yükselecek. Onun için böyle daha iyi.
Güzel, çok güzel. Yeri de güzel. Ondan sonra çevresi de güzel. Tam il olacak bir şeydi. Hasamsat, ondan sonra Sinci, Kerger komple buraya bağlı. Burası kaldırmıyor artık. Ha bir caddelere girin, evle, caddelere girin, insanlar kaldırmıyor. Artık memlekete hakikaten kaldırmıyor.